iki bin yirmi dört yılı içerisinde sinemalarda vizyona girmesi beklenen filmler arasında öne çıkan yabancı filmleri sizler için derledik. Barbie, The Super Mario Bros. Movie, Oppenheimer, Fast X gibi yüksek gişe başarısı elde eden filmlerin etkisiyle global seyirci sayısında artış gözlenen iki bin yirmi üç yılını geride bıraktık. iki bin yirmi dört yılı yeni umutlar, yeni ihtimaller, yeni beklentiler olduğu kadar yeni filmler de demek. Dolayısıyla iki bin yirmi dördün ilk ayını geride bıraktığımız bu günlerde yılın geri kalan sürecinde Türkiye'de ve dünyada sinemalarda vizyona girmesi planlanan filmler arasında öne çıkan yabancı filmleri sizler için derledik. Hazırsanız Sinegündem başlıyor. İlk film Madame Web. Spider-Man evreninde geçen Madame Web, örümcek güçleriyle farklı süper kahramanlara evrilerek üç genç kadının hayatını tehdit eden bir tehlikeyi önlemeye çalışan Cassandra Webb'in maceralarını takip ediyor. Vizyon tarihi on altı Şubat iki bin yirmi dört. Tür macera. Yönetmen S G Clarkson. Bob Marley, One Love. Paramount imzalı biyografi filmi Bob Marley, One Love, Jamaikalı reggae efsanesi Bob Marley'in hayatına ışık tutuyor.
You know you're a superstar.
I am a superstar. You can't separate the music and the message. You see, reggae music come for unify the people.
Vizyon tarihi on altı Şubat iki bin yirmi dört. Tür biyografi. Yönetmeni Reinaldo Marcus Green. Dune, Çöl Gezegeni Bölüm iki. Frank Herbert'ın aynı adlı roman serisinden uyarlanan Dune, Çöl Gezegeni ikinci filmiyle perdeye dönüyor. Ailesini yok eden komploculara karşı başlattığı intikam savaşında Chani ve Fremenlerle Paul Atreides'in yolculuğunu takip ediyor.
You've been fighting the Harkonnens for decades. My family's been fighting them for centuries.
Your blood comes from dukes and great houses.
Vizyon tarihi bir Mart iki bin yirmi dört. Türü macera. Yönetmen Denis Villeneuve.
Hayalet Avcıları Ürperti. iki bin yirmi bir yılında dünya genelinde iki yüz dört milyon dolar hasılata ulaşan Hayalet Avcıları Afterlife filminin devam hikayesi olan Hayalet Avcıları Ürperti, kadim şeytani bir gücün hapsolduğu yerden kurtulmasıyla birlikte Hayalet Avcıları ekibinin bu tehlikeye karşı mücadelesini konu alıyor.
Indiscriminately.
Has a proton pack.
It's completely safe.
I wouldn't say completely safe.
The Ghostbusters are finished. Right, well, overruled.
Sustained.
Thank you.
You the weird guy who buys strange old things?
Correct on both counts.
Buddy.
Vizyon tarihi yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört. Türü fantastik. Yönetmen Gil Kenan. Kung Fu Panda dört. Ülkemizde yaklaşık bir milyon seyirci tarafından izlenen Kung Fu Panda serisi dördüncü halkasıyla perdeye dönüyor. Universal imzalı Kung Fu Panda dört, Ejderha Savaşçısı Po'nun kötüleri alt etmek üzere ölüme meydan okuduğu yeni maceralarını takip ediyor.
Tai Lung, big fan. Once I possess the kung fu of every master villain, no one will dare question my power.
Not even the great Dragon Warrior.
Who's that?
The most powerful shape-shifting sorceress, the Chameleon.
How do I find this? The
Vizyon tarihi beş Nisan iki bin yirmi dört. Tür animasyon. Yönetmenler Mike Mitchell, Stephanie Steen. Seslendirenler Jack Black. Maymun Adam. Dev Patel'ın ilk uzun metraj yönetmenlik denemesi olan Maymun Adam, annesini öldüren ve sistematik olarak güçsüzleri mağdur eden yozlaşmış liderlere karşı intikam mücadelesi veren bir adamın hikayesini takip ediyor.
My mother used to tell me a story of a demon king and his army. They brought fire and terror to the land. Until they faced the protector.
Vizyon tarihi beş Nisan iki bin yirmi dört. Tür aksiyon. Yönetmen Dev Patel. Godzilla ve Kong Yeni İmparatorluk. iki bin yirmi bir yapımı Godzilla versus. Kong ile aynı evrenleri paylaşan Godzilla ve Kong, Yeni İmparatorluk, yeraltı dünyasının iki devini Kong ve Godzilla'yı insanlığın varlığını tehdit eden bir tehlikeye karşı bir araya getiriyor.
Not just a signal. That's a call for war.
What is that?
Kong can't stop this on his own.
He won't be alone.
Vizyon tarihi beş Nisan iki bin yirmi dört. Tür macera. Yönetmen Adam Wingard. Maymunlar Cehennemi Yeni Krallık. Ülkemizde bir nokta yedi milyonu aşkın seyirci tarafından izlenen Maymunlar Cehennemi serisiyle aynı evreni paylaşan Maymunlar Cehennemi Yeni Krallık, Sezar'ın saltanatını takip eden nesilde yeni bir zalim maymun liderin imparatorluğunu kurmasıyla birlikte gelişen olaylara odaklanıyor.
Başarmış. Kartallar gibi uçabiliyorlarmış. Okyanusların ötesiyle konuşabiliyorlarmış. Ama şimdi bizim zamanımız. Ve bu benim krallığım.
Vizyon tarihi on Mayıs iki bin yirmi dört. Tür aksiyon. Yönetmen Wes Ball. Furiosa bir Mad Max destanı. George Miller imzalı Mad Max Fury Road filmi ile aynı evreni paylaşan Furiosa bir Mad Max destanı, yaşadığı yerden Dementus tarafından alıkonan genç Furiosa'nın Immortan Joe ile Dementus'un arasındaki iktidar savaşı sırasında yaşadıklarını konu ediniyor.
Ladies and gentlemen, start your engines!
Vizyon tarihi yirmi dört Mayıs iki bin yirmi dört. Tür aksiyon. Yönetmen George Miller. Garfield. Karikatürist Jim Davis tarafından yaratılan ve fenomen haline dönüşen Garfield'ın film uyarlaması Garfield, kayıp babası Vic ile yolları yeniden kesişen Garfield'ın arkadaşı Ollie ile birlikte yaşadığı maceraları perdeye taşıyor.
Oh. Oh. Hi there, little buddy. You hungry, little guy?
Vizyon tarihi yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört. Tür animasyon. Yönetmen Mark Dindal. Ters Düz iki. Oscar ödüllü animasyon filmi Inside Out'un devamı niteliğindeki Ters Düz iki, ergenliğe girmiş olan Riley'nin duygu dünyasına kaygı gibi yeni karakterlerin eklenmesiyle gelişen olayları anlatıyor.
Let's clear it all out. It's demo day!
Demo? Wait, what's happening? Ah!
Who are you people? What's going on? Wait, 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 you can't. Whoa! Hey, hey, what are you doing? All right, she's all set. Set with what?
Vizyon tarihi on dört Haziran iki bin yirmi dört. Tür animasyon. Yönetmen Kelsey Mann. Çılgın Hırsız dört. Spin-off filmleri Minions ve Minions The Rise of Gru da dahil edildiğinde ülkemizde dört milyon aşkın seyirci tarafından izlenen Çılgın Hırsız serisi dördüncü filmiyle perdeye dönüyor. Universal imzalı Çılgın Hırsız dört, kendi ailesini kuran Gru ile sadık hizmetkarları Minyonların yeni maceralarını takip ediyor.
With you. Your family's lives are at stake.
What?
Maxime LeBeau has escaped from prison.
I'm coming for my revenge, Gru!
We have to get to the safe house.
It has a vending machine! I love this place!
Vizyon tarihi beş Temmuz iki bin yirmi dört. Tür animasyon. Yönetmenler Chris Renaud, Patrick Delich. Deadpool üç. Ülkemizde yaklaşık iki buçuk milyon seyirci tarafından izlenen Deadpool serisi altı yıl aradan sonra üçüncü halkasıyla perdeye dönüyor. Disney imzalı Deadpool üç, Ryan Reynolds'ın canlandırdığı anti kahramanın yeni maceralarına odaklanıyor.
This is your chance to be a hero among heroes.
I smell what you're stepping in, Sensei. Your little cinematic universe is about to change forever. I'm the Messiah. I am Marvel Jesus.
Vizyon tarihi yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dört. Tür aksiyon. Yönetmen Shawn Levy. Transformers bir. Ülkemizde üç nokta iki milyonu aşkın seyirci tarafından izlenen Transformers serisiyle aynı evreni paylaşan animasyon türündeki Transformers bir, Optimus ile Megatron'un dostluktan düşmanlığa geçiş hikayesini konu ediniyor. Vizyon tarihi on üç Eylül iki bin yirmi dört. Tür animasyon. Venom üç. Tom Hardy'yi tekrardan Eddie Brock rolüne döndüren Venom üç, ülkemizde bir buçuk milyonu aşkın seyirci tarafından izlenen Venom serisinin devamı niteliğini taşıyor. Vizyon tarihi sekiz Kasım iki bin yirmi dört. Tür macera. Moana iki. Ülkemizde bir nokta üç milyonu aşkın seyirci tarafından izlenen Moana filminin devamı niteliğindeki Moana iki, kahramanımız Moana'nın beklenmedik bir çağrı üzerine Okyanusya'nın tehlikeli sularındaki yeni maceralarına odaklanıyor.
The ocean has just begun.
My destiny, I assure you, that it can only be full of adventures.
Vizyon tarihi yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi dört. Tür animasyon. Karate Kid. Robert Mark Kamen tarafından yaratılan dünyaca ünlü serinin altıncı filmi Karate Kid, Ralph Macchio ve Jackie Chan'i yeniden bir araya getiriyor. Vizyon tarihi on üç Aralık iki bin yirmi dört. Tür macera. Mufasa, The Lion King. Disney imzalı kült animasyon serisi Aslan Kral ile aynı evreni paylaşan Mufasa, The Lion King, filmin iki bin on dokuz adaptasyonundan öncesini Vahşi Afrika'da Mufasa'nın nasıl kral olduğunu konu ediniyor.
Run away, Simba, and never return. You must take your place.
Vizyon tarihi yirmi Aralık iki bin yirmi dört. Tür animasyon. Bugün de Sine Gündem'in sonuna geldik. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.
Go looking for it.
Will bring an end to the Senate.
Show me again. The power of the darkness.
The last day of the Republic!